Merhaba kızlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, biz iyiyiz. Ben şimdi videoya başlamaya karar verdim. Ee, Doğuş oturma odasına Sarya bir şeyler dökmüş. Oraya şu an makine tutuyor. Umarım çok ses gelmiyordur. Ben de dedim bir makyaj masama oturayım, bir beş dakikalık makyaj yapayım. Çünkü çok kötü gözüküyordum. Biraz e, yani biraz sağlıklı durayım, çok uykulu durmayayım istedim. Çünkü Sarya dün yine uyumadı maalesef akşam saatinde. Ee, yani yapacak bir şey yok. Bu konuda her seferinde söylemek istemiyorum ama sadece neden uykulu olduğumu bilin istedim. Ben yanı sıra makyajımı yapmaya devam edeyim. Sadece fondöten sürdüm, e, concealer sürdüm, biraz e, blush sürdüm ve kaşlarımı yukarı tarayacağım. Yani pek de bir şey yapmak istemiyorum açıkçası. Ee, öyle söyleyeyim size. E, bizim bugünkü planımız e, apar topar topar e, hazırlanmaya karar verdik. Sarya öğle uykusundan kalktı. Ben de işlerimi bitirdim. Normalde ben bu saatlerde asla bitmiyorum. E, ama bugün biraz daha az yapmaya karar verdim. Çünkü belim çok ağrıyor. E, ve ben biliyorum ki şu an kendimi akşama kadar yorsam o zaman ben bu gece yine hiçbir şekilde uyuyamayacağım ağrıdan. O yüzden demek istediğim şu ki işlerimi biraz erken bitirmeye karar verdim. Bunu her hafta yapmıyorum. Bugün ama sadece iki gündür dışarı çıkmadığı için bugün hem dışarı çıkarmaya karar verdik. Biraz yorulsun, biraz ormanlıkta gezelim istedik. Orada e, geyik galiba Türkçesi. Bir internetten bakmam gerekiyor. Böyle windgehege, yani öyle bir ormanlıkta böyle e, geyikler var. Geyiklere biraz böyle yeme, yemek için, yani yemek verilebiliyor. Yani yasak değil. Orada hani havuç veriyorlardı geçen. İşte yeşillik ne varsa veriyorlardı. Hafa, onun Türkçesini bir yulaf, pardon yulaf, yulaf veriyorlardı. Ve biz de şu an onları bir poşete koyduk Saryam'la birlikte. Onları geyiklere vermeyi düşünüyoruz. Şu an bir konuya değinmek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Sizlerle de paylaştığım için. Biz taşınıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyuz. Ben hamileliğimden beri, yani biz hamileliğimden beri ev arıyoruz. Pardon, aslında ondan yok, ondan önce bakmıyorduk. Pardon, şimdi yalan söyleyeyim. Hamileliğimden beri evet ev arıyoruz. Yani ben ne zaman iş, iş hayatıma son verdim. İş hayatıma diyorum da yani şimdi annelik iznindeyim diye. Anladınız umarım. <laughs> e, yani evet, e, kaynanam gelin o taraflara gitmeyi düşünüyoruz. Yani düşünüyorduk ve o tarafta nihayet, yani iki üç sene falan oluyor, e, ev arıyorduk, bulamıyorduk ama şans eseri bir ev bulduk. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Çok stresli geçiyor. O yüzden ben zaten evimin hiçbir köşesini aslında videolarda gözüksün istemiyorum. Çünkü hiçbir düzenim kalmadı. Hafta içi her zaman kendim e, evi biraz böyle boşaltmaya çalışıyorum kendi çapımda. Pazar günleri de zaten Doğuş'la birlikte yapıyoruz bunların hepsini.
O yüzden normalde biz akşama kadar bu işle meşgulüz. Yani evi boşaltmakla, işte alt katta kela falan oraları boşaltmakla. Ama Sare birkaç gün dediğim gibi dışarı çıkmadığı için onu biraz gezdirmek istedik. Bir iki saat olsa da yani. E, ve bugün yemek yapmayacağım. Pazar günleri genellikle böyle işlerle meşgul olduğum için yemeği ben yapmıyorum. Genellikle dışarıda alıyoruz. Ya da hazır kolay bir şey. iki dakika böyle fırına sürüyoruz. E, öyle kızlar. Yani çok mutluyuz. Çok e, heyecanlıyız. Ev bulduğumuz için. Ama dediğim gibi çok stresli <laughs> geçiyor. Çünkü e, ister istemez hep yalnızım. Saryam'la birlikte ne kadar oluyorsa artık o kadar. Her gün olsa, yani her gün bir karton bile ayırabilsem çöpleri ya da işte yeni eve gideceği, gidecekleri e, çok böyle içim rahatlıyor. İnanır mısınız? Yani çok zorlanıyorum kızımla birlikte. Çünkü ben kartonlara koyuyorum, o kartonları dağıtıyor, öyle söyleyeyim size. Ama yine de kendi çapımda bayağı bir iş beceriyorum diye düşünüyorum. Ee, yani öyle kızlar, taşınıyoruz. Bu mesajı da sizlere bu videoda nihayet vermek istiyorum. Çünkü her şey zaten belli. İmzamızı attık. Ee, nasip olursa e, altıncı ayın birinde başlayacak. Yani başlayacağız. Yani bakalım altıncı ayın ortasına kadar bu evi boşaltmamız gerekiyor. Yani bakalım inşallah e, boşaltabiliriz. Öyle söyleyeyim. Yani çok heyecanlıyız dediğim gibi. Bir şey de söyleyeyim. Ee, bizim şimdi yeni, yeni taşınacağımız ev bu evden çok çok daha da büyük değil. Yani onu söyleyebilirim. Ee, yaklaşık bir otuz kvadratmeter, yani Türkçesi ne acaba? Metrekare, aynen, ee, daha büyük olabilir ama bahçemiz var ve kendi evimiz. Hayalimizdeki ev değil, bunu söyleyebilirim ama yine de çok şükür bir ev bulduk mu bulduk. Sarya'nın anaokuluna çok yakın. O benim için çok önemli. Kaynanamlara yakın, kızlar yani halalarıyla birlikte e, büyüyecek. Heh, pardon, Sarya bağırıyordu. E, yani çok mutluyum. Dediğim gibi bir aileye yakın olmak her zaman çok güzel. Benim annemler çok ters tarafta kalıyorlar mesela. Onlar e, Doğuş'un iş yerine yakın değil. Ve Doğuş'un iş yerine yakın olması bizim için tabii çok çok önemli. Her gün gittiği yol yani. O yüzden tabii ters tarafa taşınmak çok mantıklı olmazdı. O yüzden biz bu kararı vermiştik zaten zamanında. Ki ben bunu da söylemem gerekiyor. Ben e, evle pardon evlenmeden önce, evlendikten sonra, e, hamileyken çok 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 vakit geçiriyorum kaynanamlarla. E, Doğuş'un tarafıyla. E, çünkü yakın oldukları için onlarla daha çok vakit geçirebiliyorum. Öyle söyleyeyim. Ve bilmem, çok mutluyuz. Yani istediğimiz yerde ev bulduk. Onlara yakınız. İstediğimiz zaman gidip gelebiliriz. Yani öyle de gidip geliyoruz. Hani alıp ediyorlar. Ama e, böyle daha kolay olacağını eminim ve çocuk burada bizim e, şu an oturduğumuz semtte Bilmiyorum ya, büyütülmez, çok e, sesli, onu söyleyebilirim. Ha, güzel, güzel aslında Dortmund güzel ama çocukla çok farklı düşünmeye başladık biz, onu da söyleyebilirim. Yani kızlar, dediğim gibi çok heyecanlıyız. Sizleri de tabii e, bu aşamada yanıma alırım. Yani kamerayı elimden geldiği kadar açarım. Sizlere de gösteririm yaptıklarımı. Ee, ya ben şimdi bir dudak boyamı süreceğim. Ondan sonra Sarya'mı hazırlayacağım. Ondan sonra çıkarız. Dışarıda dediğim gibi küçük bir şey, yani ufak bir şeyler atıştırırız. Ondan sonra o gittiğimiz yerleri size çekerim, gösteririm. Ee, bu mesajı dediğim gibi bu videoda söylemek istedim. Ee, bilmem. Bugün içimden söylemek geldi. O yüzden bugün paylaşmak istiyor, istedim sizlerle. Hmm, yani artık sizlerle de bu konuyu paylaşabilirim. Şimdi saçımı falan yapayım. Bir um, dudak boya süreyim. Ondan sonra çıkalım. Kızlar, biz şimdi hazırlandık. Daha doğrusu ben hazırlanmıştım zaten kameranın önünde. Dudak boyamı sürdüm. Saçlarımı yapacağım. Hazırım. Sarya'nın da şimdi saçlarını yapmam gerekiyor. Anne cici oldu mu kızım? Oy annem, öpme. Annenin dudak boyası var, öpme. Kuç kuç yapalım hadi gel. Oy danke kızım benim.
Olere.
Oy. <laughs> Biz şimdi neylere mama vermeye gidiyoruz? Söyle bakalım.
Hı?
Neylere mama vermeye gidiyoruz?
Hı?
Neye mama vereceğiz?
Hı?
Neye gidiyor? Nereye gidiyoruz?
Hı?
Atlara mı gidiyoruz yoksa başka bir yere mi gidiyoruz?
At.
Atlara mı gidiyoruz?
Hı?
Geyik.
At.
Atlara gitmiyoruz. Anneciğim geyiklere gidiyoruz. Kızımızı biraz yoralım inşallah bugün uyusun diye. Değil mi küçük bıcırık? Neden uyumuyorsun?
Hı?
Neden uyumuyorsun? Sarı nazı nazı. Nazı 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 nazı. Annem. Tamam kızlar, ben şimdi Sarya'nın saçını yapıyorum. Ondan sonra görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay anneciğim.
Hayır.
Şimdi arabaya geçti, Sarya'yı aldı. Ben de e, çantamızı hazırladım. Daha doğrusu torbaya koydum her şeyi. Çünkü dediğim gibi oralar o kadar kirli ki güzel bir çanta yanıma <laughs> almak istemedim. Hep çamur, görürsünüz zaten birazdan. Gerçi şimdi yağmur yağmıyor. Belki çok çamur yoktur. E, ben de kalın giydim. Siyah montumu giydim. Gördüğünüz gibi yani komple siyah giydim. Hiç sevmediğim bir renk. Şöyle sizlere göstereyim. Her şey siyah. Baştan ayağa kadar siyahlar içindeyim. Sarya'ma da dediğim gibi o e, şeyi giydirdim. O aynı deri pantolonu. Zaten aynı mağazadan aldım ikimizinkini. Sarya'nınki de Calzedonia'dan. Benimkisi de e, çok rahat. Çok rahat ettiğini fark ediyorum ve sıcak tutan bir e, pantolon. Yani termo. Ne diyorlar ona? Yani sıcak tutuyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bakalım, yanıma şapka aldım, şal aldım, eldiven aldım. Eğer üşürse onları giydiririm zaten. Umarım biraz eğlendirebiliriz cadıyı. Ee, öyle. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz geldik. Bakar mısınız? Sarya. Sarya. Nereye geldik? Nereye geldik aşkım? Evet, hadi gel bakalım. Bizim kaldığımız yerden, yani bizim evden bir on on beş dakikalık yol bile yok yani. Çok çok güzel bir yer. Yeni bulduk biz de burayı. Bir iki hafta önce ilk defa geldik. Çok beğendim. Efendim? Dikkat et anneciğim. Ne yiyor? Ne yiyor geyik? Ne var ağzında? Ne var ağzında? Ne var ağzında? Ne yiyor aşkım? Bak biz de havuç getirdik, verelim mi? Biz de havuç getirdik, verelim mi? Yesin. Yesin mi?
Bu.
Uçak.
Çok güzel. Gerçekten huzur veriyor insana. İnsan içi açılıyor. Yavaş yavaş yavaş. Hadi bakalım. Hı? Ver hadi havucu. Tut havucu ver. Bak geldi bir tane ver. Ben bile korkuyorum.
<laughs> Oh my god.
Aşağıdan ver. Ver. Ver ben vereyim mi?
Havuç.
Şimdi arkadaşlar biz buraya geldik. Biraz yürüdük. Yürüyüş yaptık. Bayağı soğuk. O yüzden Sarya şimdi şapkasını takacağım. Eldivenleri var. Onları da takarız diye düşünüyorum. Normalde burada da geyikler oluyor ama e, tüm geyikleri öne doğru götürmüşler. O yüzden tekrar öne doğru gideceğiz. Geyiklere mamalarını vereceğiz. <laughs> Ben bayağı korktum bu arada. Sarya benden daha cesaretli çıktı. Öyle. Hadi bay bay yap bakalım. Biz geyiklere gidelim. Bay bay yap kızım. Sarya daldı arkadaşlarım gördü. Hadi anneye bak, şapkanı takalım. Sarya anneye bakar mısın? Anneye bak. Anneye bakar mısın?
Eve.
Tabii eldiven de takacağım ama anneye bak, görmüyorum seni. Heh. Anneye bak. Üşüdük değil mi kızım? Çok soğuk değil mi annem?
Hı.
Ya. Hadi bunu da yapalım mı?
Ya. Ya.
Ya.
Kedi.
Ha kendin yapacaksın. Yap kızım. Yap, üf yap. Yay!
Orada.
Ya köpek. <laughs> Hadi yap. <laughs> Üf yap. Burnum akmış yine benim. Var mı? Anne de bir kere yapabilir mi? Anne de yapabilir mi kızım? Dur oradan.
Orada.
Bir dakika kızım. Oradan rüzgar geliyor ya. Wow!
Orada.
Tamam sen de yap. Ne, üf yap. Yay! Al.
Mama.
Mama mı verelim geyiklere? Mama mı verelim geyiklere? Hadi gel gidelim. Biz geyiklere mama verelim. Hadi tamam, tutabilirsin.
Wow.
Hadi al tut. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bakalım koş. Koş koş koş. Yağmur başlamadan koy, bunu alıyor aşkım. Aa, ısırdı. Hadi tut bir daha ver. Ama bırakman gerekiyor ya. Aferin sana.
Bunu.
Onu da verebilirsin. Bak ucundan tut, tut bunu ucundan. Hadi ver bakalım. Ver. Ver ama vermen gerekiyor. Bırak. Aferin sana.
Yedi.
Bir tane daha verelim mi?
Ya.
Tamam dur ben getireceğim. Sen bekle burada. Bekle. Önüm açın. Yavaş aşkım. Öyle yiyemezler. Bekle. Al. Al böyle al ver.
Bak babaya bak.
Çiçek.
Hadi ver.
I. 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 I.
Anneciğim çok mu sevdin? Yazık değil mi anneciğim, acıkmış.
Da.
Sevindin mi?
Da.
Aa.
Nana.
Nam, he?
I. Nana.
Nam nam yiyor değil mi kızım? Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Ee, Sarya ve Doğuş odada oynuyorlar. Ben de şimdi işime devam etmem gerekiyor. Ee, çamaşır yıkamıştım. Onlar kurumuş. Onları bir toparlayayım. Ondan sonra e, bir iki karton var. Onları doldurayım. Boşu boşuna öyle e, yarıda kalmasınlar. İşimi biraz daha ilerlesin istiyorum. Hani şu an gidip de dinlensem, yani ki çok ihtiyacım var dinlenmeye. Gerçekten çok çok ihtiyacım var. Vücudumun çok ihtiyacı var. Ama <laughs> zaman yok. Ee, şimdi Doğuş Sarya ile oynuyor odada. O sırada ben işimi devam yapacağım. Ondan sonra onun dolabında birkaç e, yapacak işleri var. Yani boşaltması gerekiyor. Ama o kendisi seçsin neler küçük geliyor, neleri giymek istemediğini, hani hangi şeyleri yardım kutusuna atmak istiyor, hangisini hediye etmek istiyor birilerine bilmiyorum. Onu kendisi bilir. O yüzden onu Doğuş kendisi yapar birazdan. Yani dediğim gibi Doğuş'un evde olduğu günler e, dinlenmek çok isterim aslında. Çok dediğim gibi ihtiyacım var ama maalesef e, Sarya olduğu için hani bir o Sarya ile oynuyor. O sırada ben işimi hallediyorum. Ondan sonra ben Sarya ile oynuyorum ya da işte yemeğini veriyorum, uyutuyorum, öyle şeyler. Ondan sonra o kendi işini yapıyor. Sırayla artık yavaş yavaş. O yüzden biz çok erken başladık evi boşaltmaya. Yani yaklaşık üç ay daha var ama e, inanır mısınız? Yani yedi yıldır bu evdeyiz ama o kadar çöp toplamışız ki. Yani ben diyorum ki Allah'ım ne olur yani yeni evimize böyle yapmayalım. Ee, bir şeyi kıyıp da atamıyorum. Size de öyle mi bilmiyorum ama ben de öyle. Ve bunu şimdi birkaç yıl sonra yeni fark ettim. Ki ben e, bu kadar bu kadar e, eşya olacağını düşünemezdim. Dediğim gibi birkaç hafta önce başladım ben bu e, evi boşaltmaya. Her gün biraz biraz yapmaya çalışıyorum. Pazar günleri daha dolu e, kullanıyorum. Yani Doğuş evde olduğu günler daha çok şey yapabiliyorum. Öyle kızlar, bakalım şimdi ben işe devam yapayım. Ee, bu konuyla ilgili eğer sorunuz varsa tabii her zamanki gibi dediğim, her zaman dediğim gibi sorabilirsiniz. İşte taşınma esnasında neler aldığımızı, mobilya almaya gittiğimizde ya da evin boşaltmış halini, yani o şimdi o yeni, bizim yeni evimize oturanlar evi beşinci ayın sonunda boşaltması gerekiyor. E, o zaman gittiğimizde de o şekil çekerim evi, sonrasını çekerim, neler aldığımızı hepsini çekerim. E, dediğim gibi Bizim ev çok büyük değil. Yani şimdi bizim yeni taşınacağımız ev çok çok büyük bir ev değil. Buradan yaklaşık otuz metrekare falan daha büyük galiba. Ama benim için önemli olan neydi? Ee, bahçemiz olsun. Gerçekten Sare ile her gün en üst kattan aşağı inmek, çıkmak, alışveriş yukarı getir götür falan derken zor oluyordu. Ve bu bizim kaldığımız semtte bence çocuk yani büyümez ya. Nasıl büyüsün ki, yanımız yani yakınımızda bir park bile yok. Hani çarşıdayız, direkt çarşıdayız. Tamam, işime yarıyordu iş konusunda. Ama çocukla çok farklı düşünmeye başladım. O yüzden çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Umarım o evin o evden yani o evin nasıl desem yani çok büyük olmadığı için diyorum. Umarım hani duvarlar falan yıkılırsa biraz ferah olur. Ya bir odam daha olsaydı çok mutlu olurdum. Açık konuşuyorum. Ama bir oda eksik. Yani onu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi gittiğimizde sizlere de çekerim, gösteririm zaten. Anlatırım her şeyi detaylı. Ama sağlık olsun. Yazın bahçemiz var. Kendi bahçemiz. Bu çok çok güzel bir şey. Ee, yani neyse çok da anlatmayayım. Bence biz bu e, eve gidince sizlere çek... Arkadaşlar bugünkü videomdan bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben şimdi dediğim gibi işlerime devam yapmam gerekiyor. İşler beni bekliyor. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.